Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün şöyle bir açılış yaptım burada. Hero'mla yaylaya gidiyoruz. 700-800 kilometreye geldi arkadaşlar. İlk bakımını yaptım ve videosunu paylaştım sizinle. Videosunu paylaştım sizinle biliyorsunuz. Hadi bismillah. Bugün ne yapıyoruz? Bugün her iki yaylamızda işimiz var. Onları halledip geleceğiz arkadaşlar. Evet, bu turdan sonra arkadaşlar şey yapacağım. Motor güzelce bir yıkamam lazım. Evet, burası neresi arkadaşlar? Antalya'nın Konyaaltı ilçesine bağlı. Konyaaltı'na bağlı Geyikbayır Yaylası. Burası dünyanın her yerinden kaya tırmanışına geliyorlar. Biraz önceki gördüğümüz, selam verdiğim insanlar da yabancı. Dünyanın her ülkesinden arkadaşlar şey geliyor buraya, dağcı geliyor. Evet, burası da Geyikbayır Yaylası başlıyor arkadaşlar. Oo, manzara güzel. Şimdi Sinan Değirmeni'ne döndük. Oo, arkadaşlar yayla zamanı başlamış. 2 2 daha 4. Virajlarda dikkat edin. Yüklü oluyor araba. 5 ton, 10 ton yük oluyor. Domates oluyor, salatalık oluyor, atıyorum patlıcan, biber oluyor. Köylüler hep ekip dikiyor yani yaylaları hala. Yazlık sezon daha fazla bizim buralarda. O yüzden virajlarda dikkatli, temkinli girin arkadaşlar. Araç ister istemez yüklü tonajlı olduğu için geniş alır, dar alır. Yani frene bassa bile kurtaramazsın. Duramaz yani araba. Eskiden burada değirmen varmış. İnsanlar ununu falan burada yaptırıyormuş. Ambarlar var. Adetini bilmiyorum. Bir gün aslında bakıp öğrenmek lazım. Şu karşıda küçük küçük bakın. Böyle gidiyor o ambarlar. Bunlar da koruma altına alındı zaten. Öyle biliyorum. Burası turistik, böyle trekkingçilerin, yürüyüşçülerin, bakın gördünüz mü ambarları? Uğrak yeri oldu. Artı Instagram fotoğraf çekenler vesaire bu köprüde. Ondan sonra şurada motosikletini çekip bizim KTM'ciler genelde buraya geliyor. Evet, sudan geçelim bakalım.
Bakalım arkaya ittirecek mi diyorum, ittiriyor. <laughs> Tam rampasını da bulduk. Ciğerli makine ya. <laughs> Birinci, ikinci viteste direktmen arka tekeri patinaja getiriyor. Tam istediğim yani, o kadar tırnaklı lastik olduğu halde. Oo. Niye yavaşladım arkadaşlar? Su sürekli akıyor. Allah korusun hızlı geliriz. Ön teker birden çamura oturur. Ondan sonra lomp gideriz. Ben bunu ilk aldığımda arkadaşlar Honda'nın 125'i de vardı biliyorsunuz. Hatta bir Honda mı alsam acaba dedim. Ondan sonra ya bu yolda da kendiniz görüyorsunuz bu şekilde gidiyoruz. Yani buna da bir Hero gibi bir motor lazım. Hem yarı asfalt hem yarı stabilize. Dedim Hero'dan başkası bizi kurtarmaz. Günlük kullanımdaki motor. KTM'de böyle yerlere katasım yok. O yüzden Hero bize benim için biçilmiş kaftan. Evet, buradan çıktık. Oo. Kamp kurmuş millet. Süpersiniz arkadaşlar, süper. Burası da Karadere Göleti arkadaşlar. Kampçılara bak sen. Ne güzel. Arabasıyla gelmişler, oraya durmuşlar. Kamp kurmuşlar.
Evet, şimdi biz buradan gelmiştik. Şimdi buradan gidiyoruz arkadaşlar diğer yaylamıza. <coughs> Burada kahve falan var. Kahve. İnsanların oturduğu yaz sezonunda. Gelirken karşı yoldan gelmiştik arkadaşlar. Şimdi bu tarafta yolun öbür tarafı. Derenin içi, arada dere gidiyor. Tarlaların altında. Burası da çok güzel bir rotadır. Dayanamıyorum abi böyle yol gördüğüm zaman. <laughs> Bir de bildiğim bir yol. Artı yani bu aylarda fazla gelen giden olmaz. Bir de mesela bu viraja gireceksem diğer virajdaki ne olup ne bittiğini yolu önceden analiz ediyorum. Öyle kafadan hadi ben bu viraja dalayım gibisine muhabbet yok arkadaşlar.
Eğlence makinesi ya. <laughs> Evet, Ünal Bey'in yaylasına da buradan gidiliyor. Merhabalar. Ünal Bey, al artık bir hero. Takılalım. Şimdi şu Kızlar Dağı arkadaşlar, şu dağın ismi. Oraya gideceğiz şimdi. İşte Hero'nun güzelliği burada başlıyor arkadaşlar. Asfalttan giderken hadi stabilizeye dalalım. Ve yani şey yok. Yani süspansiyonlar o kadar güzel ki. Oh, boşa döndürüyor lastiği. <laughs> Yani asfaltta gider gibi gidiyorum abi. Bir de lastik hava basınçları asfalta göre ayarlı. Evet arkadaşlar, şöyle dıştan bir çekeyim dedim. Koçum benim. Her yeri toz oldu. Her yeri toz. Şimdi ta şuradaydık arkadaşlar. Şu tepenin arkasındaydık. Oradan buraya geldik. Vay be. Şu karşı Saklıkent kayak merkezinin olduğu yer. Evet. Evimizi de açalım. Oh, yaylamızı özlemişim ya. Vallahi. Şimdi balkondan manzarayı seyrettim arkadaşlar ben size. Ondan sonra da evi havalandırmam lazım. Ay maşallah. Şöyle manzarayı bir görelim arkadaşlar. Balkondan. Hirom. Hirom orada. Bu kaçıncı? İkinci defa gelişi. Yaylayı biliyor artık o.
Evet arkadaşlar. Burada kapanış yapayım dedim. Allah'a emanet olun. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Kanalımızı takip etmeye, beğenmeye devam edin. Görüşmek üzere. Burası da Antalya. Antalya Konyaaltı, Lara vesaire, Çakırlar tarafı, her yer ayaklarımızın altında.
Evet arkadaşlar. Tozlu yollardan geçtik. Motorumu soğuttum. Şimdi de yıkama zamanı. Şöyle. Şimdi ben hiçbir zaman tozlu, kirli bırakmayı sevmem. Bir yere gidecek oluruz. Hemen pırıl pırıl olsun motorumuz. Bu kadar yorgun olduğum halde bunu ben temizlemedikten sonra yani gidip rahat rahat uyuyamam. En iyisi mi temizleyeyim. Ondan sonra rahat rahat uyuruz. Evet arkadaşlar, motorumuz bitti. Yıkadım, sildim ve cilaladım. Zincirini de yağladım. Güzel oldu. İşte ben bu şekilde olmadığı zaman rahat olamam arkadaşlar. Böyle kalsın. İsterse yarın tekrar araziye gireyim. Ama benim motor ışıl ışıl olsun arkadaşlar. Hala gece oldu şu anda. Hala üzerimi bile değiştirmedim. Yorgunum ama makine 10 numara olsun. <laughs> Hadi Allah'a emanet arkadaşlar, görüşürüz.